Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem kardeşler, Fecir suresine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün inşallah on yedinci ayetten yirmi ikinci ayete kadar e, tefsir etmeye, anlamaya çalışacağız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Kella bel la tukrimûnel yetîm ve lâ tehâddûne alâ ta'âmil miskîn ve te'kulûnet turâse <coughs> eklen lemma ve tuhibbûnel mâle hubben cemma. Kella izâ dükketil ardu dekken dekka ve câe rabbuke vel meleku saffen saffa. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla, Rahman ve Rahim olan Allah adına. <clears throat> Hayır, doğrusu siz yetim ikram etmiyorsunuz. Yoksulu yedirmeye birbirinizi teşvik etmiyorsunuz. Haram, helal demeden mirası yiyorsunuz. Malı aşırı biçimde seviyorsunuz. Ama yeryüzü parça parça döküldüğü, Rabbinin emri geldiği ve melekler saf saf dizildiği zaman her şey ortaya çıkacaktır. Sadakallahul azim. Tabi bu kırık mana, kırık bir meal. İnşallah detayıyla, tefsiriyle daha sonradan göreceğiz. on yedinci ayetten başlayalım. Kella bellâ tukrimûnel yetîm. Hayır, durum öyle değil. Ya da böyle yapmayın. Böyle yapmayın. Doğrusu siz yetime ikram etmiyorsunuz. Kella daha önceki surelerde de birkaç defa geçmişti. Hayır, asla. Yani birkaç e, şekilde Türkçe'ye aktarmak mümkün. Daha doğrusu kella başında bulunduğu cümlenin durumuna göre manası verilebilecek bir edattır. Bel, bilakis, Türkçe'ye daha çok bilakis diye tercüme ediliyor. Ama e, bu da yine başında geldiği cümlenin durumuna göre şu manalara da e, gelebilir. Şu şekilde Türkçe'ye <clears throat> tercüme edilebilir. Dikkat edin. Gerçek şu ki, gerçekten işin farkına varın. Hele bir iyice düşünün gibi manalar vermek mümkün. Bel. Kella bel. Hayır, hayır öyle değil. Bil, bel. Bilakis şöyle düşünün. İşin farkına varın. İşe bir de bu taraftan bakın. Gerçek şu ki, dikkat edin gibi tercüme etmek mümkün. La tukrimune. İkram etmiyorsunuz. Bildiğimiz ikram kelimesinin fiil hali. Siz ikramda bulunmuyorsunuz. İlgilenmiyorsunuz veya değer vermiyorsunuz. Yetim zaten bildiğimiz kelime.
Ayette zımnen sanki şöyle söylenmek isteniyor veya şöyle deniyor. Sen ey insan, ey insan sen işine bak. Kendi kulluk görevinle ilgilen, Allah'ın işine karışma. Bundan önceki iki ayeti hatırlayalım. Hani e, on beşinci ve on altıncı ayetlerde Allah'ın nimet verdikten sonra kulun e, o nimete karşılık işte Rabbim bana ikram etti demesi, eğer imtihan sebebiyle kulu denemek için ona verdiğin nimetlerden bir biraz kısarsa, azalırsa nimet, nankör insan der ki Allah beni rezil rüsva etti, beni değerimi düşürdü veya geçim sıkıntısına soktu beni diye sızlanır. O iki ayeti hatırlayalım, bir önceki dersimizin konusuydu. Yani Allah Celle Celaluhu mal, mülk, servet, dünyalık imkan verdiği zaman bazı kullar der ki o ben demek ki e, yani iyi bir yerim var. Ben önemli bir adam adamım ki bak benim şunun şuyum var. Bir kısmı da Allah'tan geldiğini bilmez de der ki ha ben demek ki e, iyi bir adamım, iyi bir yerim var, zenginim, e, makamım iyi. E, işte e, madem ki bu kadar malım, mülküm, imkanım var demek ki ben iyi bir adamım. Yani malı kendi çabasıyla, kendi gayretiyle, kendi çalışmasıyla, kendi aklıyla, kendi ilmiyle kazandığını iddia edebilir. Ha biraz imanı varsa, biraz Allah'a saygı varsa der ki o demek ki ben ikrama layık bir kulum ki Allah bana ikram ediyor. Kendi kendine gelin güveyi olma tarzında. Ama şayet Allah Celle Celaluhu insanı deneme için geçim araçlarında, dünyalıklarda bir parça azaltırsa bir şekilde, o zaman da nimetin nereden geldiğini düşünmeden der ki Allah beni işte e, zara, zora soktu, e, zelil etti, işte değerimi düşürdü, beni küçük düşürdü diye sızlanmaya başlar. Bunun arkasından da deniyor ki kella, böyle yapmayın, böyle düşünmeyin. Yani sen kulsun, kulluğunu yap. Allah'ın kime servet vereceğini de sen karışma. Allah dilediğine, dilediği şekilde ikramda bulunur. Dilediğine verir, dilediğinden alır. Nitekim Ali İmran suresinde Allah Celle Celaluhu açıkça söyler. Der ki, ey Allah'ım sen mülkün sahibisin. Sen mülkü dilediğine verirsin. Yani mülk derken insanın sahibi olduğu her türlü imkan. İnsanın iktidar gücünden tutunuz da e, sağlığına kadar, beden gücüne kadar. İnsanın sahip olduğu her şey yani.
Bu bütün bunlar senindir aslında. Varlık denilen şey senindir. Mal denilen şey senindir. İmkan denilen şey senindir. Ya ey Rabbim, sen bunu dilediğine verirsin, dilediğinin de elinden alırsın, dilediğini aziz edersin, dilediğini de zelil edersin. Diğer dilediğini yükseltirsin, dilediğini alçaltırsın diyor. İnanmış bir mümin böyle düşünür. <clears throat> Yani e, kella derken sanki ayet diyor ki ey kul, Allah'ın mal, servet, dünyalık hususunda nasıl bir hesap yaptığını, nasıl takdir ettiğini, kime ne kadar ikramda bulunduğunu e, sen düşünme. Bu senin işin değil, Allah'ın işine karışma. Ama sen kulluk görevini yap denmiş oluyor. Yani kişiye düşen kulluk görevlerini yapmaktır. Allah'ın taksimine karışmamaktır. Şimdi geçen e, namazdan sonra e, bilmiyorum siz de var mıydınız? Allah'tan razı olmak, Allah'ın da insandan razı olmasıyla ilgili bir kısa bir konu anlatmıştım. Ee, hani birbirimize deriz ki Allah senden razı olsun. Bizden önce vefat edip gidenlere de radıyallahu anhü deriz. Allah ondan veya onlardan razı olsun deriz. Ama Kur'an-ı Kerim bir de e, kendisinin razı olacağı kullardan bahsediyor. Ya da Allah'tan razı kullardan bahsediyor. Yani bazı kullar, bazı mümin kullar Allah'tan razıdırlar. On iki boyutlu düşünmek mümkün. <coughs> Ya dünya hayatında Allah'ın kendisine uygun gördüğü ve yani tipinden tutunuz, işte akıl gücüne, beden gücüne, kabiliyetlerine varıncaya kadar veyahut da ona dünyalık açısından verdiği her şeye kadar insanın razı olması hali. Allah'ın bu taksiminden